Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere arabesk bir eser vermeye çalışacağım. Hayat Yolu. Eseri daha önce şayet hiç duymadıysanız, dinlemediyseniz girip değişik kaynaklardan birkaç defa dinleyin. Eserin trafiğine hakim olmak adına da daha önce çalmış olduğum kısa bir video var. Hemen şuradan kartlar bölümünden o videoyu da izleyip dinleyebilirsiniz. Mutlaka birkaç defa o videoyu izleyip dinleyin. Orada çalmış olduğum şekliyle, temel hatlarıyla size vermeye çalışacağım. Çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Orta seviye bir ders işleyeceğiz. Seviyesi yeten arkadaşlarımız bu dersimizden istifade edebilirler. Seviyesi yetmeyen arkadaşlarımız daha basit onlarca yüzlerce dersimiz var kanalımızda. Onları izleyebilirler arkadaşlar. Benzer videoların devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Her akşam saat dokuzda yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Dediğim gibi desteklerinizi bekliyoruz. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Daha önceden de birçok e, dersimizde uygulamış olduğumuz bir tekniği uygulayacağız yine. Videolarımıza genelde telif geliyor sözleri seslendirdiğimiz zaman arkadaşlar birçok eserde. Bu dersimizde de yine telif yememek adına söz kısımlarını akor eşliğinde ıslık çalarak geçeceğiz. Sizler çalışırken ıslık çaldığımız yerlere eserin sözlerini seslendirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Temel hatlarıyla vermeye çalışacağım eseri sizlere. Şimdi nasıl çalabiliriz bakalım. Sol minör bastığımızda şöyle bir ritim atarak girdik. Yine hatırlatalım. Birçok videomda bunu hatırlattım. Bağlama üzerindeki minör majör akorları bilmiyorsanız hemen şuradan kartlar bölümünden akor videomuza ulaşarak akorları öğrenip çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sol minör bastığımızda şöyle bir ritim attık. Dediğim gibi fazla detaya girmiyorum. Yani hocam bu ritmi nasıl atıyoruz falan demeyin. Seviye gerektiren bir çalım yapacağız. Bir de bu ritimleri falan önceki birçok videomuzda ayrıntılı bir şekilde işledik. Akorlar olsun, geçişler olsun, arpejler, ee, yani aklınıza gelebilecek birçok teknik işledik. Önceki derslerimizi mutlaka çalışın arkadaşlar. Şimdi sol minörü bastığımızda iki tur ritim attık. Böyle bir giriş uyguladık esere. Sonrasında bakın burada şöyle yapabiliriz. Üst tel boş, e, es verdikten sonra re'yi mi bemole çarptırarak Es, re, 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 mi, mi, re, do gibi. Es, re, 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 mi, mi, re, do. Sonrasında aynı teknik es, do, do, do. Bakın re'ye çarptırarak es, do, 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 re, re, do, si gibi. Es, do, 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 re, re, do, si. Aynı şekilde si bemolü do'ya çarptırarak es, si, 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 do, do, si, la. Si'ler bemol, la'lar bemol, mi'ler bemol. Bunlara da dikkat edelim. Evet, şimdi nasıl çaldık tekrar bakalım. Buraya kadar geldikten sonra bakın si bemolden do'ya kaydırıp şöyle bir geçiş yapabiliriz. Yapıp tekrar ortadan aynı teknikle devam ederiz. Es, sol, la, sol, la, si, la'lar bemol, si'ler bemol. Es, sol, la, sol, la, si bakın. Yapar yapmaz do'dan devam edeceğiz. Buraya kadar geldikten sonra yaptıktan sonra da buradan ikinci kez bir çalım daha uygulayacağız. Şimdi şuradan alalım. Bakın. Buradan en son burada kaldı. Es, la, es, la, la, la'lar bemol. Es, la, es, la yapıp es, la, es, la, do, si, la, sol, sol, la, si, do yapıp buradan re'den şöyle bir çalım uygulayabiliriz. Bakın bu tekniği nasıl yaparız arkadaşlar? Şimdi buradan yaptık. Es, sol, la, si, do'dan sonra re'den itibaren bakın yine la bemolden do'ya kayarız. Yani bakın es, sol, la, si, do yaptıktan sonra burada mantık bakın e, burada her perdeye vurduğumuzda gibi üst teli sürekli boş olarak kullanırız arkadaşlar. Sonra yine şuradaki aynı hareketi bu kez buradan üste doğru uygularız. Evet. Buraya çıkar çıkmaz da yine aynı tekniği devam ederiz.
Böyle bir giriş verip sol, la, si, do, re yaptıktan sonra evet, sözler devreye girer. Sözlere geçeceğiz. Şimdi buraya kadar bir toparlama yapalım. Özetleyelim. Şöyle başladık. Devamında sanırım anlaşılmıştır. Dediğim gibi fazla ayrıntıya girmiyorum. Seviyesi yeten arkadaşlarımız eseri bu şekilde çözebilirler. Şimdi buradan girişi verdik. Sol, la, si, do, re. La'lar bemol, si'ler bemol. Yine hatırlatalım. Bunlara dikkat edin. Sol, la, si, do, re yaptıktan sonra re'yi şöyle kaydırabiliriz. Hemen ardından sol minör basarak sözler devreye girer arkadaşlar. Şimdi buradan sözleri seslendirirken sözleri bilmeniz şart. Dediğim gibi videomuza telif gelmemesi için sözleri ıslık çalarak geçeceğiz akor basarken. Bakın sol minörden do minöre geçtik. Evet. Hemen devamında da si bemol majörü basarız. La bemol majöre geçeriz arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Tekrar alalım. Söz arasında bunu yapabiliriz. Yani es, sol, la, sol, la, si, do. Az önceki hareket. Sonra hemen do minörden devam ederiz. Tekrar buraya karar sesine dönebiliriz. Bu düzenek üzerinde de bütün sözleri okuruz arkadaşlar. Nakarat da dahil olmak üzere. Yani tekrar nakarata geldiğimiz zaman yine aynı şekilde.
Sanırım anlaşılmıştır arkadaşlar. Eserin trafiğine hakim olursanız, yani sözleri bilirseniz, eseri daha önceden dinlemişliğiniz varsa, dinlerseniz ya da rahat bir şekilde baştan sona çalabilirsiniz. Biraz notalara, biraz e, parmaklara, biraz mızraba, işte bağlamaya kısacası biraz hakim olmanız gerekiyor düzgün bir şekilde çalabilmeniz için. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Seviyesi yetmeyen arkadaşlarımız daha basit derslerimizi çalışsınlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.